Memur ve emeklilerin ek gösterge sorunu çözülüyor. Konuyu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan altı, altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri sırasında mı gündeme getirdi ve üç bin altı yüz meselesinin toplu sözleşme döneminde çözüleceğini söyledi. Vedat Bilgin'in bu açıklaması bir nokta sekiz milyon memur ve emekli için umut oldu. Ek gösterge konusu ilk kez de gündeme gelmiyor. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında da üç bin altı yüz ek gösterge sorununun çözümü için adımlar atıldı. Görüşmeler başladı ancak sonuçsuz kaldı. Edinilen bilgiye göre yıllardır sürekli gündemde olan ve bir türlü de çözülemeyen üç bin altı yüz ek gösterge sorunu yeni dönemde meclisin açılmasıyla çözüme kavuşacak. Peki nedir üç bin altı yüz ek gösterge ve kimleri ilgilendiriyor? Sorun çözüldüğünde bu imkandan kimler yararlanacak? Ünvan, sınıf, hizmet ve derecelere göre farklılık gösteren ek gösterge, bir başka adıyla da katsayı, devlet memurlarının çalışırkenki maaşlarının, emekli ikramiyelerinin ve emekli maaşlarının hesaplanmasında uygulanan bir hesaplama yöntemi. Emeklilik maaşı ve ikramiyesi bu hesaba göre yapılıyor. Ek gösterge arttıkça maaş da artıyor. Göstergesi üç bin altı yüz olan bir memur iki bin beş yüz olana göre daha fazla emekli ikramiyesi ve emekli maaşı alıyor. Bu nedenle de memurlar emekli olmadan önce üç bin altı yüz ek göstergeli göreve atanmak istiyor. Maalesef yıllardır aynı statüyle çalışan memurlar arasında hakkaniyetsiz bir durum vardı. Öğretmen ve polislerin ek göstergeleri diğer memurlara göre düşük tutuldu. Bu konuda iki bin on altı yılında yapılan bir düzenleme ile polis, uzman jandarma ve erbaşların ek göstergeleri üç bine çıkartıldı. Ama istenen üç bin altı yüz ek gösterge hakkı verilmedi. Böylece polis ve öğretmenlerin ek göstergeleri birinci derece için üç bin, ikinci derece için iki bin iki yüz, üçüncü derece için bin altı yüz, dördüncü derece için bin yüz, beşinci derece için dokuz yüz, altıncı derece için sekiz yüz, yedinci derece için beş yüz ve sekizinci derece için dört yüz elli oldu. Kimler yararlanacak? Ek gösterge düşük kaldığından öğretmen ve polisler hem emekli, hem emekli olamıyor hem de yüksek emekli maaşı alamıyor. Bu sorun sadece öğretmen ve polisleri değil, tüm kamu görevlilerini ilgilendiriyor. Ek gösterge sorunu yeniden gündeme geldi ve taraflar sorunun çözümü konusunda bu sefer istekliler. üç bin altı yüz ek göstergenin tüm kamu görevlilerini kapsaması istense de görünen dört meslek grubundaki polis, öğretmen, din görevlisi ve hemşirelerin ek göstergeleri yükseltilecek. Böylece iki bin iki yüz ve üç bin olan ek gösterge üç bin altı yüze çıkacak.
Düzenleme meslek gruplarına göre farklılık göstermeyecek. Bu meslekleri kapsayan tek bir düzenleme yapılarak ek gösterge yükseltilecek. Böylece memurların ek gösterge cetveli yeniden belirlenecek. Bu da hem görev ücretine hem de emekli maaşına olumlu yansıyacak. Ayrıca yeni gösterge ile kamuda yükselmenin önü de açılmış olacak.